Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yaramaz çocuklar, yani şunlar. Evet, benim yaramaz çocuk. Güvenlikleri evde askerlere karşı duracak. Bu arada buna çok uğraştım. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın o yüzden. Neyse başlayalım. Arkadaşlar girin girin. Bakalım şu kameralara. Şunu değiştir. Yoksa çalışmıyor. Tamamdır. Bakalım ne yapıyorlar. <laughs> Görüyoruz oğlum. Kameranız mı varmış sizin? Arkadaşlar ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz değil mi? Evet, onları öldür. Hayır hayır, kamerayı bozacağız. Boom. Boom boom. Ah! Yani no sinyal diyor. Olamaz, kamerayı vurdular. Yara bere içinde olsam bile sizi öldüreceğim. Bu. Ah! Kapıyı kırıyor ama vücudum sayesinde. Aa, zaten çok yarır. Ama abartmayın. Abartırdınız siz. Neden? Arkadaşlar 2 dakika bir. Kurdu bombayı hazırladım, ona göre yapacağım bombayı. Tamam kardeşim, kameraya girden bakayım ben de onlara. Lan. Dur bir dakika. Merdivene bakan kamera hangisiydi?
Giriyorum. Arkadaşlar özünü yapamamışım. Yani dondurmayı unutmuşum bunu da. Bak hatta silah sesleri geliyor, biz burada mısınlar ha? Yok, geliyor Hırhan, yerde kan bırakır. Her asker için size bir mermi. Aa, kapıyı da şuraya mı? Harbi attım gitti. Aa. Ay yine bir kamerayı daha aktif halden çıkarttılar. Ben de geliyorum. Siz de gelin gelin. Size de neler neler yaşayacaksınız. Lan gitsene oğlum. Aşağı kata git. Lan. Lan bu ne? Yenebiliyor mu acaba lan bu? Yemeye mi çalışsam? Aman ne? Merdiven kırıldı. Aferin kardeşim. Yere de kırıyor merdivenin parçaları. Artık silahları ara. Tamam arıyorum. Ouch. Çok az mermisi kalmış da neyse. Onlar gelince içerilerinden kaçacağım. Hayır, bir tek ben kırdım. Dur, merdiveni patlatmışlar da burada asansör var da dur oradaki kameraya gözükmeden şöyle halledeyim artık. Aa, bana bir şey vurdu lan. Oh.
Hemen raganini size geldik bana hemen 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 hemen. Ha ha ha. Ben bizi yenerim. Her yaramaz çocuklarız. Çünkü biz yaramaz çocuklarız. Şu kapıyı da kırayım. Kırayım. Oo. Bu. Hadi hadi hadi. Kapıyı açın. Açıldı kapı hemen. Gir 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 gir. O. Oh. Bu nasıl asansör? Kemiklerimi kırdı. Lan asansör düşüyor. Bu. Asansörü patlattılar geri inemeyeyim diye. Ben de seni çok uzun zamandır bekliyordum burada. Kaç dakika? Bayağı orada. Bu <laughs> enayi. Arsana enayi. Hayır. Aa. Of ya, seni öldürmem lazım şimdi. Bir de. Ha, öldü galiba.
Niye böyle hareket etmeye başladı lan? Neyse zaten ölü ya. Ne yapabiliriz? Ölü mü dedin sen bana lan? Allah! Bismillah! Ah! Yaramaz çocuklar evi patlattığı için en çok ama lan. <laughs> Biz bu kadar mı sandınız? Evet. Bombardino Crocodilo'ya benzer bir uçağımız var. Tam bize nasıl? Lan. A. Boom. Wait, wait, wait. Ne wait lan? Ev çöker. Oha. Du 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 du. Lan ev hala patlamadı mı? Ne dayanıklı ev yapmış. Videomuz bu şekilde. Yahu koltuk havada yanıyor bu ne? Neyse videomuz bu şekildeydi. Bay bay.